Evet, biz bugün Asel'le çok güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Size de göstermek istedik bu etkinliği. Bu arada Tuğra da bizim seyircimiz oldu. Tuğra, merhaba.
Açacağım.
Evet, şimdi Asel topları alacak tek tek. Önündeki kutucukları geçmeden buradakileri devirmeye çalışacak. Hazır mısın Asel?
Evet.
Tamam, o zaman başlıyoruz. Hadi at bakalım. Hızlı at, hadi hızlı at. Aferin sana, daha hızlı at. Bunları devirmeye çalış bakalım hadi. Evet, daha hızlı. Hadi daha hızlı at. Daha hızlı. <laughs> Daha hızlı at.
Abi anne.
Olmuyor mu? Asel birazcık yakına geldi. <laughs>
Anne yaptı.
Evet, hadi diğerlerini de devir bakalım.
Şu.
Tamam, hadi.
Şunu.
Biraz yakına mı geliyorsun sanki? <laughs> Ama çok yakından atıyorsun. Kutucukları geçmeyecektik. Kutucukların arkasına geç hadi. <laughs> Hepsini düşürdün. Asel hepsini düşürdü arkadaşlar. Bakın. Bütün toplar tuvalet kağıtlarının hepsini devirdi. Tekrar mı yapacaksın Asel?
Evet.
Tamam o zaman.
Az kaldı anne.
Az mı kaldı?
Evet.
Tamam o zaman hadi yap bakalım. Tekrardan dizelim. Hemen diziyoruz. Evet arkadaşlar, biz tekrar geldik. Tekrardan Asel burayı düzenledi. Şimdi tekrar başlayacağız. Tuğra, hazır mısın oğlum?
Evet.
Asel, hazır mısın?
Evet.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Al topları at bakalım. Hadi devir bakalım buradakileri. <laughs> Ama kızım çok yakından atıyorsun. <laughs>
Anne.
Bitti mi?
Evet.
O zaman yeniden dizelim.
Az kaldı.
Az mı kalmış? Aa, onu da devirdik. <laughs> Asel hepsini devirdi arkadaşlar. Bakın. Hepsini devirdi yine.
Anne az kaldı.
Tuğra da bizi izliyor. Asel?
Anne diyor anne.
Evet, biz oyunumuzu bitirdik. Birazdan yeni bir etkinlik yapacağız. Değil mi kızım?
Evet.
Tekrar etkinlik yaptığımızda videoya çekeceğiz. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz de kızım.
Görüşürüz. Bizi beğenin.
Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın de kızım.
Hoşça.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>